Resulullah Efendimizin üstünlükleri. Sual. İnşirah suresinin biz senin zikrini yükseltmedik mi mealindeki dördüncü ayeti kerimesini İslam alimleri nasıl tefsir etmişlerdir? Cevap. İbni Ata Hazretleri senin zikrini kendi zikrim kıldım. Seni zikreden beni zikretmiş olur. İmanın sahih olması için benim zikrimin seninkiyle beraber olmasını sağladım manasına geldiğini bildiriyor. Katade Hazretleri de bu ayet-i kerimeyi açıklarken buyuruyor ki, Hak Teala, fahri alemin zikrini dünya ve ahirette yükseltmiştir. Namaz kılan herkes, eşhedü diyerek Allah'a ve Resulullah'a şehadet getirmektedir. Kur'an-ı Kerim'de ve namazda olduğu gibi, ezan okunurken de Allah'ın ismi Habibi'nin ismiyle birlikte okunmaktadır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, göklerden geçerken Muhammed Resulullah olarak ismimi gördüm. Cennette her ağacın yaprakları üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılıdır. Arş üzerinde, cennetteki her şeyin üzerinde benim ismim vardır. Adem aleyhisselam cennetten çıkarılınca, Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine beni affet diye dua etti. Allahü Teala ise ne cevap vereceğini bildiği halde cevabını da diğer insanların duyması için "Ya Adem, onu henüz yaratmadım. Nereden bildin?" buyurdu. Adem Aleyhisselam da "Arş'ta la ilahe illallah Muhammedün Resulullah yazılı olduğunu gördüm. Anladım ki şerefli isminin yanına ancak en çok sevdiğinin, en şerefli olanın ismini layık görürsün." dedi. Allahü Teala buyurdu ki: "Ya Adem, doğru söyledin. O bana insanların en sevgilisidir. Onun hürmetine dua ettiğin için seni affettim. Eğer Muhammed Aleyhisselam olmasaydı seni yaratmazdım." Hazreti Ali, Allahü Teala Resulullah'a iman etmeleri için peygamberlerin hepsinden ahd almıştır. Söz almıştır, buyuruyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru diğer peygamberlerin nurlarını kaplayınca bu nurun kimin olduğunu sual ettiler. Hak Teala da bu Habibimin nurudur. Ona iman ederseniz sizi peygamber olarak gönderirim buyurdu. Onlar da senin Habibine iman ettik dediler. Cenab-ı Hak da ben şahit olayım mı buyurdu. Onlar da evet dediler. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Adem cesetle ruh arasındayken, benden misak alınırken, ben peygamberdim. Allahü Teala yer ve gökleri yaratmadan elli bin yıl önce, ümmil kitaba şunu yazmıştır. Muhammed peygamberlerin sonuncusudur. Ben alemlerin efendisiyim. Kıyamette insanların efendisi benim soyca da insanların en şereflisiyim. Arş-ı alaya benden başka kimse oturmaz. Allahü Teala beni insanların en iyisinden yarattı. İnsanların en iyisiyim. En iyi ailedenim. Kıyamette herkes sustuğu zaman ben söylerim. Onlara şefaat ederim. Kimsenin ümidi kalmadığı bir zamanda onlara müjde veririm. O gün her iyilik, her türlü yardım her kapının anahtarı bendedir. Livayı hamd benim elimdedir. Peygamberlerin imamı, hatibi ve hepsinin şefaatçisiyim. Bunları övünmek için söylemiyorum. Hakikati bildiriyorum. Hakikati bildirmek vazifemdir. Bunları söylemezsem vazifemi yapmamış olurum.